Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok mutlu bir şekilde açtım. Neden diyeceksiniz? Bir yem karışımı yaptım. Kuşlara şu an verdim. Yani bildiğiniz spesiyel. Başka hiçbir şey değil. Bakın nasıl gömüldüler, görüyor musunuz? Bu taraf olsun. Burası, bu, hepsi. Bu da orada. Bu ötekini izliyor manyak. Bayağı arkadaşlar bildiğiniz gömüldüler. Şimdi diğerleri de keşfetmeye başladı. Bakın bu gitti. Burada oğlum gitti. Burada gitti. Yani hazır dedim ki yemleri bitmişken yem vermeden bunu vereyim bakayım neler olacak. Yemleri biteli de bir yarım saat falan olmuyordur yani 15-20 dakika ancak oldu. Manyaklar gözümün önünde döküyorlar ya yemi. Mesela hani bunların döktükleri yemi aldım. Hani yeni yem koyuyorum, geliyorum. Baktım 5 dakika sonra komple yemi indirmişler aşağıya. Şuraya doldurdum hepsini. Bunların da aynı şekilde. Onun haricinde yem karışımımızdan biraz bahsedelim arkadaşlar. Bunlar gelmemişken hazır burada ben bir göstereyim yem karışımımızda neler var. Gördüğünüz üzere normal klasik yemden ziyade yani özel olarak seçilmiş yemler var içinde. Bakayım kaç çeşit? 1, 2, 3, 4, 5, 5-6 çeşit bir karışım var içinde. Tam net sayamadım ama yani gerçekten kuşların kilolanmasını sağlayacak. Kuluçka döneminde bakan kuşların takviyesini yani sağlayacak. Aynı zamanda tüy döneminde de çok fazla işe yarayacak bir karışım olduğunu düşünüyorum. Çünkü ona göre oranlayarak hazırladım. Aslında ben bunu sağlık tohumuyla birleştirecektim ama sonra dedim ki hiç karıştırmayayım. Sağlık tohumumuz zaten var hazır. Yani bizim hazırladığımız şu. Yani şuna bakar mısınız ne kadar dolu. Şimdi zaten dedim bu full artı full. Onu da dedim başka zaman veririz. Gerçekten kuşlar tarafından çok çok sevildi. Şu an görüyorsunuz hepsi yiyor. Şunlar ve yuvadan çıkmıyorlar. Manyak bunlar ya valla. Yani verdiğimi yiyorlar şükür, hani sıkıntı olmuyor ama önce bir yuvadan çıkıp görmeleri lazım. Bu arada kızım yumurtlamaya devam ediyor. Bir tane boşu vardı, onları aldım. Hadi bu kızım da çıksın bakalım. Baksanıza kuyruğu orada çıkmıyor. Hadi çık. Hadi bebişim çık. Çık bebeğim çık hadi. Hala yuvayı bekliyor gireceğim diye ya. Neyse hadi gir. Bunlar şimdi ilgisini çekmesi lazım gitmesi için. Yani onları yemesi için. Çünkü bunlar biraz daha böyle yuvasına bağımlı kuşlar. Hani o nedenle bir anda böyle çökmesini bekleyemiyorum. Dişi erkek, yani dişi yuvaya gidiyor, erkekler de full dişinin peşinde koşuyor. O yüzden hani bunlardan çok fazla ilgi bekleyemeyeceğim. Ancak hani onun orada olduğunu görmesi gerekiyor. Ama onun haricine bakın mesela bu gömüldü. Bu baya baya yiyor bunlar. Şu mamaya da dokunmamış. Ona dikkat ettim. Bu gerçekten mama falan hak getire yani. Çok fazla ilgilenmiyor. Bunun yanında başka bir kuş daha olması lazım ki o ilgilensin, gitsin, yesin.
Yemi bile çok yemez. Yani değişik bir kuş. Suyu çok içmez, yemi çok yemez. Farklı yani, hani çözemedim. Ama alışacak, zamanla alışacak. Onun haricinde rainbow'larımızdan biraz başlayalım. Yuvalık açılımına bir gelelim arkadaşlar. Ne var ne yok. Bir ben biliyorsunuz kafesleri biraz yüksek yapmışız. Şöyle bir taburemizi de alalım. Şimdi ben buradan başlayacağım. Bu kızım yumurtladı mı inanın bilemiyorum. Sürpriz bize olur mu? Hiç sürprizimiz olur mu? Yuvamız bomboş. Şimdi bu kızım çiftleşiyor. Diğer kafesinde görmüştüm ama burada çiftleşti mi hiç görmedim. Yalan olmasın. Zamanla göreceğiz inşallah onu da. Buraya gelelim. Burada bizim bebişlerimiz çıkıyor. Dördüncü bebişimiz geldi maşallah. Son iki yavrumuz. Hayırlısıyla inşallah onlar da çıkarsa arkadaşlar. Rainbow'a gerçekten çok fazla bir böyle hevesim var. Bunların altından gelen yavruları görünce de eminim benden takım isteyeceksiniz. Diyeceksiniz ki o getirdiğin takımlardan bize de getir. <laughs> Ama arkadaşlar öyle kolay değil maalesef. Öyle şak diye hemen takım getiremiyoruz. Gidip bir görüşmem gerekiyor. Var mı yok mu? Hani bir konuşmam gerekiyor. Baksanıza. Kızıma maşallah ya. Allah nazarlardan saklasın. Bakıcı kuşlar dedim. Zaten siz de bunu zamanla göreceksiniz. Hemen başlamış zaten oğlum yemeğe. Bu arada dışkılar da gayet sağlıklı. Nasıl olması gerekiyorsa o şekilde. Buraya bir gelelim. Niye netlemiyor ya? Aa, yavru çıkmış. Ana. Gel. Tüy yapışmış aşkımın sırtına. Dur bebişim dur. Benim ellerim de tozlu. Oraları buraları sildim. Tüy yapışmış ya. Canını yakarım diye korkuyorum da. Neyse onu annesi temizler. Şimdi besleyecek, tam üstüne vermişiz şeyi. Yemini. Onu da yemesi lazım. İnşallah bir görür gider. Yani arkadaşlar bakın şimdi iyi izleyin. Şimdi bir yemi görsün. Görmezse de direkt yuvaya kaçacak. Direkt hareketleri belli yani hayvanın. Karakterini artık hani az çok çözdüm. Ne yapıp ne etmeyeceği belli. Aha, gördünüz. Ya yuvaya gider ya yemi görür oraya gider. Mesela bakın bunlar da keşfetti. Şu an geldi başına hemen. Öyle. Hani bir bunun erkeği göremedi. Bu manyak ne yapıyor ya? Vallahi ben bu erkeği çözemedim ha. Bakın şimdi iyi izleyin. Görüyor musun? Hayvan yuva manyağı ya. Hani dişi olsa da bir yumurtlatsam diye bakıyor ama yanına dişi atınca da böyle bir sönüyor. Pıs diye böyle bir iniyor aşağıya. <laughs> Ama ne yapacağız bilmiyorum onu. Buraya bir gelelim. Bu kızım yumurtada. 3 tane yumurtası var bebeğimin. Görüyorsunuz. Allah nazarlardan saklasın. Temiz kanat violet atıyor bunlar. Bu takım umarım bende daimi olur.
Bu oğlum tek, yuvası da haliyle boş, dişisi salmada. Yuvalık yani numarasına göre atıyorum, bilezik numarasına göre. Vallahi dişiler çok benziyor. Özellikle son getirdiğim 3 takım vardı ya. İşte bu olsun, diğer şu erkek ve buradaki takım olsun. Yuvalık yani bilezik numaralarına göre atıyorum karışmasın diye. Buraya gelelim. Bakın arkadaşlar, bir bakın şunlara. Allah'ım Allah'ım. Benim bebeklerime bakın. Ben yavruma veriyorum dalları, bu kökünü kurutuyor. Helal hoş olsun, yesin hepsini. Yavrularını yeter ki güzelce beslesin. Yani bu manyağı da buna da veriyorum, yemiyor. Yuvada istemiyor hiçbir şekilde. Haliyle protesto ediyor bizi, yemiyor. Bunlar da bu arada violet atıyor. Zaten kendileri de violet takım. Çok güzel yavrular attığını söyleyebilirim. Evet, biraz kayalım. Bunların yuvasına bakacağım. Az önce açtım ama yine bakacağım. Bakın yumurtaları var. Daldarısını güzel büyüyor. Şu an için takım gayet güzel Allah'a şükür. Bu kızım da aha 6 tane. Açtık bir daha açtık ama yapacak bir şey yok. Hani alışkın artık onlar bana. 500 defa da rahatsız etsem yani Allah'a şükür bir gıkı çıkmıyor hayvanların. Bu oğlum ya iriliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu erkekle bu aşağıdaki erkeğin hemen hemen iriliği belli. Mesela buradaki erkek onlar kadar iri değil. İri yani yine iri bir çek, güzel. Ama yani bunun kalıbı kadar iri olduğunu düşünmüyorum. Zaten görünüşte de belli. O da kendini hani zamanla belli eder tabii ki de ama çünkü çok genç toy bir erkek. Ama bunun kadar irileşeceğini düşünmüyorum. Mesela böyle iri yavrulara bir süre sonra döneceğiz. Hani ilk önce bir rainbow oturtturacağız. Ardından nasipse iri yavrulara döneceğiz. Bu yemiş mi? Yok, daha başlamamış. Ama bunlar kökünü kurutmaya başladılar bile. Buraya bir gelelim. Biliyorsunuz burada üçüzlerimiz vardı. Dördüncü yavrumuz da çıktı. Maşallah bakın o da çıktı. Üçüzlerimiz de büyüyor. Son 3 yumurta. Hayırlısıyla bunların da hepsi bir çıkarsa arkadaşlar. Yani gerçekten benim için çok iyi olacak. 7 tane mi var burada? 4. Aynen 7 tane hepsi çıkarsa benim için mükemmel bir sayı. 6 tane de öteki taraftan çıksa eder 13 yani. Gerçekten Rainbow benim için yani bir tutku haline dönüştü. İnşallah böyle de devam eder. Diğer taraflara bir kaçayım. Ha şurayı da bir göstereyim. Hadi bizim bebekler burada takılıyorlar. Bir tanesi biraz sıkıntılı o. Çok altlarda kalmış. İnşallah yaşar. Buraya gelelim. Bu oğlum kendine geldi ama bakın görüyorsunuz. Onun gözünden kaçmaz böyle şeyler. Hemen gelmiş, birkaç tane de olsa yemiş, bir tadına bakmış. Bu tarz şeyleri sever. Bunlar zaten gömüldü. Çiftleşiyorlar. Yuvada yatıyor dişi. İnşallah yakında göreceğiz yavrularını. Bunlar da hemen erkeği özellikle geldi. Kızım Allah'a şükürler olsun. Hani yüzümü kara çıkartmadı. 6'da 5 yaptı.
Oğlumun da bakıcılığı tabii ki de belli. Şimdi bebeklerimi yakında bileziklendireceğim. Bulutumun 2 tane kırmızı göz torunu olmuştu ama bir tane kaldı. Bir tanesi öldü. Bakın bir tanesi bu. Diğeri de öldü maalesef. Bu da gayet iyi siyahlarda. Ne renk gelecekler merak ediyorum. Bununla beraber altına biliyorsunuz biz sarı yüz erkekle eşlemiştik. Sarı yüz erkekle dişisi de yumurtladı. İkinci yumurta geldi onlarda. Hemen onu da bir gösterelim. Evet. Kalk kızım bakalım ne durumda. Oh maşallah sıcacık. Arkadaşlar almak isteyene böyle veriyorum. Haberiniz olsun. Kafesi, yuvalığı, takımı ne var ne yok hepsini veriyorum. Hatta şöyle söyleyeyim size, ben bütün o kırmızı gözlerimi bile veriyorum. Belki komple rainbow'a dönerim. Tabii ki çek de lazım. Ama yani ben geçen bahsettiğim şeyi yapacağım sanırım. Yani işte Bulut'un 3 tane soyu burada kalacak. 3 tane renkli çekleri buraya koyacağım. Zaten şuradaki çekim de belli oldu. Yani onu da oraya koyacağım. Netleşti. Salmada duruyor şu anda. Yani sabırsızlanıyor o da zaten. Eşe atılmak için bekliyor. Onu oraya atacağım. Bulut'un 2 tane soyunu buraya koyacağım. Çeklerim 6 takım kalacak elimde. Zaten görüyorsunuz çeklerin hepsini verdim. Geri kalan 6 tane yuvalığımı da iri olarak yapmayı, yani iri kuşlar yapmayı planladım. İri olacak ama tek renk olacak. Şimdi şöyle biraz da kırık ayarında kuşlar düşünüyorum. Sebebi de şudur. Yani kırık ayarında dediğim kuşlar böyle ne çok iri şov bazında ne de arkadaşlar jumbo. Jumbo'nun bir kafa düşüyor oluyor. Bir iki kafa kadar ufağı ama hani tatmin edici bir irilik oluyor. Çekten biraz daha iri oluyor. Yani o ayarda kuşlar olunca en azından bizi de tatmin etmiş olur. Neden diyeceksiniz? Yani zaten çek yapacağız. Bunlardan hani kırmızı göz geleceğini umuyorum. Şimdi normal kırmızı göz var ve bir de iri kırmızı göz var. Ona göre dağıtırız seçenekleri. Zaten ben tek renk kırmızı gözlerin şeylere oranla daha çok tutulacağını düşünüyorum. Hani genelde biraz daha iri arayışı var. Onun haricinde salmamızı biliyorsunuz. Salmamız gayet evlere şenlik, gayet güzel. Şimdi ben biraz daha geliştirmeyi düşünüyorum. Geçen bir kömür verdim. Hepsi maden işçisine döndü. Baksana <laughs> yüzler falan kapkara. Şu karşıdakilerin falan kapkara hep yüzleri. Şimdi yeni bir led falan döşeyince buranın zaten ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. Şimdilik burası böyle. Hani burada çok fazla bir şey yok. Genel olarak hani ufak tefek eklemeleri, çıkarmaları yapıyoruz ama buraya yazın biz kuş saldığımızda o zaman ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. O zaman işte buranın şeyi anlaşılacak. İnşallah bakalım. Ben de beklemedeyim. Neler olur neler biter bilemiyorum. Yani şu an salma için konuşuyorum. Yazın ama Üretimde kuşum çok kalmayacak arkadaşlar. Şimdi elimde olanlardan işte şu salmayı komple vereceğim içindekileri. Onun haricinde işte takımları komple veriyorum. Çek takım gördüğünüz üzere kendime bırakmadım bile diyebilirim. Adam akıllı. Hani almak isteyene bence çok büyük avantaj. Ben çünkü çalışacak takımları veriyorum. Ya örnek vereyim. Sürekli çiftleşiyorlar. Şu an yuvası boş. Dişi sürekli yuvada yatıyor. Bakın ne kadar düzenlemiş. Yani hiç malzeme koymadan yuvayı düzenliyor hayvan. Sürekli de çiftleşiyorlar. Yine yuvaya gidiyor muhtemelen. Poposu moposu şişmiş zaten. Yumurta oluşumu başlamış. Yani şimdi ben kendime çalışacak takımları veriyorum bu şekilde. Sebebi de şudur. Mesela burada da bir baba kız eşleşmesi var. Bu kız da normalde yuvaya girmez biliyorsunuz, yuvaya girmeye başlamış. Bakın bir sürü de tüy bırakmış. Yani biraz da ortamla alakalı. Hani diyordum ya yan tarafa geçireceğim falan filan diye. Rainbow'ların yerini işgal edeceğime madem dedim bu şekilde üremeyi seviyor. Ben bu takımı buraya koyarım. Kafesiyle beraber veririm. Size de en azından bu şekilde bir avantajı olmuş olur. Yalnız arkadaşlar şunu da videomun sonunda belirteyim. Ben de ucuz kuş yok. Hani en uygun takımın en ucuz kuşun diyorsanız takım şeklinde 350'den başlıyor. En uygun, en ucuz yavru diyorsanız ki ben ucuz olduğunu dahi düşünmüyorum. 150'den başlıyor tekleme kuşlar. Şimdi arkadaşlar size çok fazla gelebilir, bütçenize uymayabilir, saygı duyuyorum. Ama benim nasıl beslediğim, nasıl baktığım, kuşlarıma ne kadar değer verdiğim, gerçekten üzerlerine titrediğim, gözümden sakınıyorum ya hayvanları. Yeri geldi kilosu 6000 lira şu kombi mixle, kombi mix'in kilosu 6000 lira arkadaşlar. Altın mı bu yani? Ben gidiyorum kuşu alıp veriyorum bunu. Şimdi bir de bu açıdan bakın. Bunu çoğu kişi şu anda vermiyor. Neden vermiyor? Adam diyor ki pahalı, ne gerek var? Gidiyor saçma sapan bir iç parazit ilacı alıyor. Ya diyor bak ölümler geçmedi. Geçmez tabii. Biraz yani detaycı olmak lazım. Ben açık söyleyeyim, kuşlarıma çok fazla değer veriyorum. Gözümden sakınıyorum. Yeri geldi çoğu kişiye bile bu şekilde resmimi çekmişimdir yani sırf kuş için. Aramı bozmuşluğum vardır. Ama kuşlarımdan ben yine de vazgeçmedim. Buna istinaden de yine verdiğim kuşların hep arkasındayım arkadaşlar. Beni halen daha arayanlar var. Benden kuş alıp da ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan diye de arayanlar var halen daha. O yüzden benle alışveriş yapacak olanın gözü arkada kalmasın. Ben bir hatam olursa da insanız sonuçta, telafi etmeye her zaman açığım. Ama şöyle bir durum da söz konusu. Benden hem kaliteli olsun hem ucuz olsun diye beklerseniz yanlış adrestesiniz. Çok üzgünüm. Kaliteli ve ucuz kuşu kimse vermez. Hani yani tabii ki de her kuşun bir değeri vardır. Vermem dediğim kuşların bile bir değeri var ama kimse öyle kaliteli ve ucuza kuş vermez.
Hani şu anda 2022 yılındayız. Her şey almış başını gidiyor. Şuradan şuraya bir malzeme almaya gitmeye bile korkar olduk. O yüzden arkadaşlar her şeyi hesabımıza kitabımıza uydurmak durumundayız. Ben de mesela yeri geldi buradan kalkıyorum gidiyorum Avrupa yakasından. Yeri geldi gidiyorum şehir dışından. Kuş alıp getiriyorum buraya. Kaç kilometre öteye gidiyorum yani ve ben bunlar gözüme gelmezken karşımdaki kişi bana gelip de ya işte kardeşim çok da pahalıya satıyorsun deyince benim şarteller atıyor yani. O yüzden lütfen bana bu tarz şeylerle gelmeyin. Ben pazarlık yapmıyorum normalde ama yine insanları da kırmıyorum. Onun da bir dozu var. Çok da abartmayın derim. Yani bu sefer ben kırıcı oluyorum. Bu sefer ben suçlu oluyorum. O nedenle arkadaşlar dozunda yapalım her şeyi. Ben yine pazarlığımı da yaparım. Kimseyi kırmam. Son olurunu genelde söylüyorum. Taban fiyatını söylüyorum. Ha, size pahalı gelir, ucuz gelir bilmem ama ben sonuçta çalışan kuşlarımı veriyorum. Bunların hepsi çalışan kuşlar. Ben bu kafese koyduğum anda ben bu kuştan yavruyu alırım. Allah'ın izniyle ben bu yavruyu alırım ama ortam değiştiğinde her zaman söylüyorum canlı hayvandır. Bunun garantisini verirsem sizi kandırırım. Ve bunu yapmayı da hiçbir şekilde istemem. Hevesi oluyor insanların, ben yavru alacağım diye bekleye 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 bekle nereye kadar. Takımlarım için ben her zaman söylüyorum sağlıklarına kefilim. Sağlıkları benden yana garantilidir. Ondan yana ilk birkaç gün içerisinde siz hayvanı üşütmediğiniz müddetçe benden yana bir problem olursa başımla beraber. Ama derseniz ki ya işte ben yolda üşüttüm ya da farklı bir şekilde elinize vicdanınıza koyun. Sırf hani kendi hatanızla başkalarına mal etmeye çalışanlar var tabii ki de, o nedenle söylüyorum. Hani o şekilde olursa da ben hani malumunuz kimse hiçbir şekilde yardımcı olmazken bile ertesi güne ben yine elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Ama dediğim gibi yani kimse kimseye de kendi hatasını mal etsin istemem. Bu iyi niyeti suistimal etmeye girer. Benim diyeceklerim bu kadar. Yani arkadaşlar durumlar bu şekilde. Yuvalıklarımızda da, satışlarımızda da, kuşlarımızda da. İlgilenen arkadaşlar benimle Instagram'ım yani Ay Yıldız Üretim, Ay Yıldız Pet Dükkan. Ürün almak isteyen Ay Yıldız Pet Dükkan'a, kuş almak isteyen Ay Yıldız Üretim'e, soru sormak isteyen de mail adresimden sorun arkadaşlar. Biz duruma göre Ay Yıldız Pet Dükkan'a yöneltiyoruz, yönlendiriyoruz sorularınızı. Sizinle o şekilde iletişime geçiyoruz. Yani siz yine mail üzerinden sorun. Hani ben baktım hani gerçekten o kuşun ilaç kullanması lazım ya da ürün almanız lazım. Gerek görürsem yönlendiriyorum. Gerek görmezsem hani bunun bu şekilde bir sıkıntısı var, bu şekilde çözülür deyip sizi hiç ürün almadan da şey yapıyorum. Yani merak etmeyin, ben sırf ürün satacağım diye de boşu boşuna kimseye harcama yaptırmam. Gereksiz boş yere hani paranızı harcamanıza gerek yok. Her zaman da bunu söyledim. Söylemeye de devam ediyorum. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bunlar da uyku moduna çekilmişler kız. Şşt, ne haber? Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.